Herkese merhaba. Öncelikle epey bir zamandır soru çözüm videosu sizle paylaşamıyorum. Bir iki haftalığına, 15 günlüğüne yurt dışındaydım. Bir sebebi bu. Orada da soru hazırlayıp da ya da soru seçip de sizin önünüzde koyma durumum yoktu. O nedenle birazcık gecikmeli olaraktan soru çözüm videolarımıza devam edeceğiz. Bugün olasılıkla ilgili bir soruyla karşınıza geldim. Olasılıkla ilgili sorumuzu öncelikle şöyle güzelce bir okuyalım. Rastgele yazılan iki basamaklı bir doğal sayının, yani iki basamaklı doğal sayıları düşüneceğiz. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar giden tam sayılar bizim doğal sayılarımızı ifade ediyordu. 5 ile tam bölünebilen bir doğal sayı olma olasılığı kaçtır? O zaman 10'dan başlayıp 99'a kadar giden iki basamaklı sayıları düşüneceğiz. 10'dan başlayıp 99'a kadar kaç tane iki basamaklı sayı var? İlk önce onu tespit edeceğiz. Burada 99'dan 10'u çıkartıp 1 ekleyeceğiz. 99'dan 10'u çıkarttığımız zaman 89. 1 eklersek 90 tane iki basamaklı sayımız var. Bakın tamamı 90 adet iki basamaklı sayı. Yani tamamını bulduk. Peki bizden ne isteniyor? Bu iki basamaklı sayıların içerisinde 5'e bölünebilen kaç tane sayı var? Bu ne demek? 15'e bölünür, 15 bölünür, 20 bölünür, 95'e kadar. Yani 10, 15, 20 devam ettirelim 5'in katları şeklinde 95'e kadar kaç tane sayı olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi 99'dan sonra 100 var bakın. 100'ü 5'e bölersek 20. Burada 5'e böldüğümüzde, 100'ü 5'e böldüğümüzde 20'yi elde ediyoruz. Ama bu 20'nin içerisinde, bu 20 sayının içerisinde bakın 5 de var. 100 de var. O zaman bu 20 sayının içerisinden 5 ve 100'ü çıkarttığımız zaman, iki sayıyı çıkarttığımız zaman 18 sayı kalıyor. Bu 18 sayı o zaman 5 ile bölünebilen, tam bölünebilen iki basamaklı doğal sayıları ifade etmiş oluyor. O zaman bir oran sorduğuna göre, olasılık sorduğuna göre var olan olasılık 18, tamamı iki basamaklı sayı sayısı 90, 18 bölü 90 gibi bir oranın bu olasılığa eşit olduğunu söyleyebiliriz.
O zaman bölelim. 90'da 18 kaç defa var? 5 defa var. Yani olasılığı 1 bölü 5 olmuş oluyor. Bakın tekrarlıyorum. İki basamaklı sayıları tespit ediyoruz. Tamamı ve bu iki basamaklı sayılar içerisinde kaç tanesi 5'e bölünüyor? Bunu tespit ediyoruz. Kaç tanesi 5'e bölünebiliyor bu iki basamaklı sayıların? 18 tanesi. Tamamı iki basamaklı sayıların 90. Bize diyor ki çünkü iki basamaklı doğal sayıları yazıyoruz bir yere. Ve biz bunun olasılığını hesaplıyoruz. 5 ile bölünebilen iki basamaklı doğal sayıların olasılığı. Cevabımız o zaman ne olacak? B şıkkındaki 1 bölü 5 olmuş olacak.